Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Undertale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kaldık. Sesi kısayım. Şimdi e, burada da şey yapmıştık en son. Ne yapmıştık? Kaydetmiştik. Şimdi bakalım bu Sans Efendi bize neler diyebilir. Şu arkada bir kapı var bu arada. O ne? Oraya gidemiyoruz. Şuna bir bakalım. Ne? Daha önce iki işte çalışan biri görmedin mi? Ne iyi ki? İki iş demek yasal olarak iki katı mola vermek demek. Grillby'nin yerine gidiyorum. Gelmek ister misin? Gelelim. Gidelim. Şey, çok ısrar ettim. Ettin. Kendimi işimden koparacağım. <laughs> Buradan kestirme biliyorum. Hızlı kestirmeydi değil mi? Evet, gerçekten çok hızlı bir kestirmeydi Sans. Neyse. Herkese selam. Selam Sans. Merhaba Sans. Hoş geldin Sans. Hiya Sansi. Ne diyorsunuz oğlum? Selam Sans. Daha birkaç dakika önce burada kahvaltı etmedin mi? Cix bir buçuk saattir kahvaltı etmedim. Brunch'la karıştırdın herhalde. Sanırım espri yaptı. Gel rahatına bak. Ups, nereye oturduğuna dikkat et. Bazen ucubeler pırt yastığı koyuyorlar. Neyse, sipariş verelim. Ne istiyorsun? Patates isteyek. Hey, kulağa hoş geliyor. Grillby, iki porsiyon patates alalım biz. Kafasını okşuyor. Sans. Saçını tarıyor ama saçı yok ki. E, kardeşim hakkında ne düşünüyorsun? Havalı. Tabii ki havalı. O giysileri her gün giysen sen de havalı olurdun. Onları sadece zorunda kaldığı zaman çıkartıyor. Eh neyse, en azından yıkıyor. Ve yıkıyordan kastım duştayken giymesi. <laughs> Bu girilmiyor mi abi? İşte yemek geldi. Ketçap ister misin? İstemem. Bana daha çok kalır. Dök bakayım seni hıyar. İçti lan. Götünü kaşıyor. <laughs> Niye götünü kaşıyorsun? Her neyse. Havalı ya da değil. Papyrus'ın çok çabaladığını kabul et. Kral muhafızlarına katılmak için nasıl uğraşıyor baksana. Bir gün kral muhafızlarının liderinin evine gitti. Onlardan birini olmak için yalvardı. Kapı yüzüne kapandı tabii. Gece yarısı sonuçta. Ama ertesi gün lider heyecanı he, lider uyanınca hala orada beklediğini gördü. Kendine adadığını görünce ona savaşçı eğitimi verdi. Eğitim e hala uygulama aşamasında.
Neyse gidelim, gidiyor mu artık Sans? Aa evet. Bu arada sana bir şey sormak istiyorum. Ne soracak? Hayda, gizemli bir şeyler soracak. Konuşan bir çiçek duydun mu? Duydum lan. Şey şey hani Flavi vardı ya. İsmi Fly'di. Diyor ki bize ben Flavi ismi ben Flavi çiçek Flavi diyordu bize, sonra saldırdı ya. Tabii siz oraları görmediniz çünkü ben biraz ileriden başladım. Duydum duydum. Demek her şeyini biliyorsun. Yankı çiçeği. Bataklığın her yeri... Ha, yankı çiçeğinden bahsediyormuş. Bataklığın her yerindeler. Onlara bir şey söyle. Tekrar tekrar söylerler. Ne mi olmuş? Şey. Papyrus geçen gün ilginç bir şey gördüğünü söyledi. Bazen etrafta kimse olmadığında bir çiçek çıkıp ona bir şeyler fısıldıyormuş. Pohpohlamalar, öğütler, cesaretlenmeler, cesaretlendirmeler, kehanet, kehanetler. Garip değil mi? Birileri ona oyun oynamak için yankı çiçeklerini kullanıyor olmalı. Gözün açık olsun, tamam mı? Sağ ol. Gelin haydi ya. Grillby'nin mekanında çok durduk. Heyt be, çok uzun bir mola oldu. Beni bu kadar uzun süre işten alıkoyduğuna inanamıyorum. Bu arada tamamen çulsuzum. Hesabı çekebilir misin? Sadece on bin altın. Çekerim tabii canım. Şakaydı. <laughs> Grillby hesabıma yaz. <laughs> Bu arada bir şey söyleyecektim ama unuttum. Neyi unuttu acaba? İnşallah hatırlarsın Sansi. Bu arada buradan yukarıda ne vardı? Ha, evler, evler ve daha çok evler. Bakalım ya. Ne var acaba? Ha bu şey ya. Burada bir tane kayıkçı bizi istediğimiz yere götürüyordu. Orada da buz atıyorlar değil mi? <laughs> Niye suya buz atıyorlar ki? Papyrus'la buluşacak mıyız? Ne alaka? Beni görmek için geldin demek. Bunun hakkında çok ciddi olmalısın. Seni cidden özel bir yere götürmem gerekiyor. Bolca vakit geçirdiğim yer, bir yer gibi. Grillby'nin mekanına mı gideceğiz yine? E niye geri döndük? Ha evini. <laughs> İyi de niye o zaman iki saat getirdin beni? Buluşacak mıyız biz şimdi seninle? Hıyar. Kafalı. Odasına gireyim. Orası benim odam. Eğer etrafta bakmayı bitirdiysen içeri girebilir ve iki havalı arkadaş gibi takılabiliriz. Gireceğim. Bu arada iki flört etmedik, yoksa ne olacak bilmiyorum. <laughs> Tövbe.
Evet. Odan güzelmiş moruk. Bura nere? Dolabıma da utanacak bir şey yok. Bazı durumlarda ben hariç. Dolaba bakacak mısın? Hayır. Benim moda zevkimden etkilenme normal. Etkilenmemen normal gibi bir şey dedi herhalde. Yatağı niye arabalı? Aksiyon figürleri var. Kütüp kitapları var. Bilgisayar ve bilgisayar bakak kanka. İnternet, oraya bayağı popülerim. Orada bayağı bir popülerim. Çift haneli takipçi sayısı için oldukça uzaktayım. Tabii şöhret olmak zor zanaat. Kıskanç bir troll profilimi kuşatmış. Şapşal yazıp tipi ile kötü kelime şakaları yolluyor. Hesabım hacklenmiş kanka. Hesabını hacklemişler Paperize'ın. Heh, bir dakika lan. Oyun çöktü. <laughs> ee, gidelim. Ha, burada Paperize'la savaşmıştı. Niye yine kararıyor? Ha, açılıyor. <laughs> Tamam. En sonunda Sans bir şeyler dedi bize. Falan. Şimdi devam ediyoruz. Kaç dakika oldu? yedi. Hemen bir dahaki odaları keşfedelim. En son o ya, ya şelalenin içine bakmıştık. Değil mi? Evet, şelalenin içine bakmıştık. Sonra bitirmiştik. Hemen gidelim. Allah. Heh. Bakalım ileride ne var? O. Çalı mı? Hayda. Papyrus geldi. Undyne'a ne diyeceksin? Hmm. Mer- merhaba Undyne. Günlük raporumu vermeye geldim. Aa, sana daha önce bahsettiğim insan... E, sana daha önce bahsettiğim insan hakkında. Hı? Onunla savaştın mı? E, evet. Tabii ki savaştım. Kahramanca savaştım hem de. Ne? Yakaladın mı? Ş- şey... Hayır. Çok denedim Undyne ama en sonunda başarısız oldum. Ne? İnsanın ruhunu kendin alacaksın demek. Ama Undyne, onları yok etmene gerek yok bak. Bak. Ne oldu? Anlıyorum. Sana elimden geldiğince yardım edeceğim. Allah, hışırtılar fark etti lan, gelme lan. Lan gelme lan gelme. Gelme lan gelme lan gelme. Lan gelme. Gel Allah ya. Ha yapma. Yapma lan yapma lan yapma. Ne oldu lan?
Ee, başka bir şey fark etti herhalde. Kaç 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 kaç. Karanlığın içine büründü Undyne. Undyne'miş ismi bu arada. Biliyordum lan. Sen yine burada mısın lan? Yo, sana nasıl dik, dik baktığını gördün mü? Bu harikaydı. Çok kıskandım. Onun dikkatini çekmek için ne yaptın? <laughs> Hadi gidip onu kötü adamlar haklamasını izleyelim. La oğlum adam yere yapıştı la. <laughs> Ya tipimiz de çok saçma. İçini bir ürpertici duygu sardı ama azimli kaldın. Kaydet. Dıt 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 dıt. Hmm, bunları biliyorum ben. İzlemiştim. Tabii ki de Undertale çekmeden önce Undertale videosu izlemen lazım. Yoksa Undertale'i öğrenemezsin. Öğrenmek için biraz izledim ve böyle değişik şeyler gördüm. Bunlardan dört tane ara araya gelince şey oluyormuş. Ye geçtik. Bu ne? Burada bir tabela var. Aaron geriniyor ha. Ee, ben de gerineyim. Gerindin. Aaron iki katı gerindi. İkinizin de atağı arttı. Gerinme yarışı. Tamam, çok gerin. Ee, espri mi yaptı acaba? Terliyor mu lan? Bu ne damlası? Gerin. Aaron bir sonraki gerinim, gerinmene hazır. Bir daha geriniyorum. Daha çok gerindin. Aaron üç katı gerindi. İkincisi de. <laughs> Güzel ama kaybetmeyeceğim. Oğlum bu ne biçim bir gerinme? Ya gerinme yarışı ne bir? O. O o o o o o. Bu arada Paper Rice'ı geçerken hiçbirini yememişiz bayağı. Çarçınlı çöreğimiz var. Şunu bir bağışlamam lazım. Eğitim, hobi, yetenek. Ka- kaçmak istiyorum ben. O of of. Bu ne bu ne? Kanka hiç kaslı değilsin. Kaçıyorum ben. Hadi bay bay. Çünkü burada uğraşmamız gereken bir yer olacak büyük ihtimalle. Hayda. Buraya? Yo. E bir de burayı nasıl geçeceğiz? Hayda. Bir etrafı gezelim şu kafamızda. Tamam, buraya gidebiliriz ama bu tabelada şey yazıyormuş arkadaşlar. Tebrikler. Bulmacayı çözemedin gibi bir şeyler yazıyormuş. Neyse ben şuraya gitmek istiyorum. Orada ne var acaba? Oraya gidebiliyor muyuz acaba? Ben bug mı keşfettim yoksa bu oyunun bir şey mi? Dınt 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 dınt. Hemen gidip bunları koyalım. Bım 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 bım. Tipsiz adamım. <laughs> Biz kız mıyız erkek mi bu arada?
Yaşlı teyzeye benziyoruz. Saçlarımıza bakılırsa. Dur, açtı mı bunlar? Çiçek açtı. Çiçekler çiçek açtı. Bu ne? Bu oturağın altında yalnız bir kiş duruyor. Alacak mısın? Alalım. Kiş ne bu arada ya? Baharat gibi bir şey mi acaba? Neyse. Aa, burada dört tane daha oldu. Şimdi ben o kadar zekiyim ki şimdi burayı çözeceğim. üç burada var. Üçlük var. Burada da üç var. Burada iki var. Burada üç var. Burada üç var. Burada da iki var. Bir dakika. Şurada niye bir çıkıntı var? Bu bana çok şüpheli geldi ya. Ve bu bank niye burada? Tam niye burada? Tam niye burada? Niye tam burada? Hmm. <laughs> Yeah. İşte zeka budur. I Q budur. Yeah. Büyük ihtimal bunu çoğu kişi çözemez ama ben tek de çözdüm. <laughs> Benden kaçar mı lan, ben Y G kralım. Tıt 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 tıt. Geçtik. Yine Toriel mi arıyor lan? Toriel böyle arıyor. Ha, Papyrus arıyor. Alo, ben Papyrus. Bu numarayı nasıl mı aldım? Çok kolaydı. Numaranı bulana kadar telefonumdaki her tuşa bastım. <laughs> Üşenmedin mi? E, üzerinde ne var? Ben bir arkadaşım için soruyorum. Hayır, Undyne için soruyorum deme. Seni şey giyerek görmüş iğrenç bandaj. Doğru mu? Şey mi giyiyorsun? Ne diyeceksin? Bandaj mı giyiyorum ki ben? Ben bandaj mı giyiyorum ki? Ben bandaj giymiyorum ki. Hayır. Yani şey giymiyorsun iğrenç bandaj. Tamamdır. Benim arkadaşımsın. Yani sana yüzde yüz güveniyorum. Hadi görüşürüz. Aa. Hiçbirine bakmak istemiyorum bu çiçek. Ayda. Bu kim lan? Boş. Arkadaşlar video uzun sürüyor. Bu yüzden arkadaşlar bunları hiç ellemeyeceğim ben. Direkt gidiyorum. Gidemiyorum. Devam edelim. Devam edemiyorum. Ne yapacağız? Bir yere gidilmiyor ama. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Aa, dur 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 dur. A'ya basılıyor mu burada? Yeah. Gidelim. Burada bir sürü şey yazıyordur. Sen üşendim şu an. Aa, nereye gidiyoruz la biz? Ya bak böyle yerler Undyne'ın tam Undyne'a göre bak. Undyne bizi dövecek kesinlikle. As. Ya ben ne dedim ya? Şu an ağzıma tüküreyim ya. Aa, oo, kaçabiliyormuşuz lan. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç küçük çocuk. Ah. Lan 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 lan.
O neydi lan? Ne biçim vuruyorsun öyle? Yakalanmasak iyi olacak. Ah ya takılıyorsun analog. Allah belanı versin. <gasps> Can basabilsek neyse de can da basamıyoruz yalnız. Hop. Hop. Of ya keşke yana kaçsaydım. <gasps> Ya, ölüyorum ama yalnız. Ölüyorum ama Undyne yalnız. Ölü ölüyorum yalnız. Öldüm. Öldüm evet. Bir dahaki bölümde bunu, bunu çözeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. Bugün ne yaptık? İlerledik. Bulmaca çözdük. Çok kolay bir şekilde çözdük hatta. Şimdi ise burada kaldık değil mi? Biz yine de geride kaydetme noktası vardı değil mi? Oradan başlayacağız büyük ihtimalle. Ben bir daha kaydedeceğim. Arkadaşlar video sonrasında ben bir daha kaydederim. Tamam mı? Ee, şimdilik görüşürüz ve bay bay.